Miras, yazan Ömer Seyfettin. İnsanın kendi kendisinden nefret etmesi kadar dünyada azap verici bir şey yoktur sanıyorum. Yıllarca rollerine, yalanlarına aldandığımız bir arkadaştan adiliğini, alçaklığını sezince hemen ayrılırız. Aşkta da böyle. İlah gibi taptığımız vücudun bir lekesini keşfedince birdenbire soğur, hatta ona düşman kesiliriz. Fakat kendimize ne yapabiliriz? Hiç. Ahlak anlayışının ruhumuzda tutuşturduğu iyilik, doğruluk, güzellik ideali yavaş yavaş kararır. Bu üç alevli eterden meşale sönünce artık karanlık bir çöle düşeriz. Hayvanlaşırız. Halbuki hayvanlık ne kederli bir yaşayıştır. Düşüncesiz, gayesiz, muhabbetsiz, mukaddesatsız bir hayat. İyi yok, doğru yok, güzel yok. İşte bugün benim de ruhumdaki ilahi meşale söndü. Serseri, ipini kırmış bir hayvanım. Mahzun, üzgün, meyus bir hayvan. İnsanlığın kıymetlerini kaybetmiş bir zavallı. Bu karanlığa düşüşüm irademle olmadı. Gayri ihtiyari, adeta haberim olmadan diyebileceğim. 15 gün evvel amcamın köşkünde yattığım gece nasıl oldu, nasıl birdenbire insanlıktan çıktım? Artık ebediyen dönemeyeceğim bu cennetten nasıl bu cehenneme yuvarlandım? Nasıl, nasıl? Amcam, oğlu Nihat Çanakkale'de şehit düştüğü günden beri beni onun yerine koymuştu. Geçen sene de yengem kederinden öldü. Şimdi bu talihsiz adam saraya benzeyen köşkünde hizmetçileriyle oturur, ara sıra kendisini görmeye giderim. Ömrümde tanıdığım insanların en ahlaklısı, en faziletlisi amcamdır. Babasından kalan büyük serveti kardeşi gibi eğlence alemlerinde yememiş, devlete hizmet etmiş, hayatını kaymakamlıklarda, mutasarrıflıklarda, uzak vilayetlerin valiliklerinde geçirmiştir. Şiire, sanata karşı duyduğu aşkı biz yeni adamlar hatta tasavvur bile edemeyiz. Divanlar onun gözünde kutsal bir niteliğe sahiptir.
Gazellerin, kasidelerin mısralarında, kafiyelerinde ilahi bir esrar gizlidir. Bahçenin sonunda kara çamlar arasında yaptırdığı kütüphane sanki gizli bir mabetçik. Gününün yarısından ziyadesi burada geçer. Kitapların tozunu alır. Ciltleri okşar. O gün bana kapıyı açan uşak yine, "Beyefendi kütüphanede, isterseniz oraya buyurun" dedi. Yaprakları dökülmüş ağaçların dibinde hala yeşil duran çiçeksiz tarhlara baka baka yürüdüm. Kütüphanenin kurşun kaplı fincan kubbesi meçhul bir matem heykelini andırıyordu. Pencerelerin yeşil boyalı demir kapakları açıktı. Kapıya ilerledim. Evvel zaman üslubu tokmağın altındaki kilitte bir sarı pirinç anahtar sokulu idi. Parmağımla yavaşça vurdum. İşitmedi. Biraz daha hızlı vurdum. Uşak zannetti. "Ne var Mehmet?" dedi. "Mehmet değil amca, benim." Kapıyı açtı. Bembeyaz sakalıyla mavi, yorgun gözlerini daha büyük gösteren kalın taşlı altın gözlüğüyle türbesinden canlanarak kalkmış bir evliyaya benziyordu. Elini öptüm. "Gel bakalım" dedi. "Sana bir mücevher göstereyim. Buyurun." Ayakkabılarımı çıkardım, tıpkı bir camiye girer gibi. Kırmızı çelik terliklerden bir tanesini giydim. Amcamın arkasında deve tüyünden yapılmış bir oda giysisi vardı. Kristal masaya oturduk. Açık duran kitabı bana uzattı. Tekrar "Mücevher, mücevher, emsali bulunmayan bir mücevher" dedi. Bu mücevher çamura düşmüş bir bakkal defterine benziyordu. Yalancıktan heyecanlanmış göründüm ve hakikaten enfes. Dün getirdiler. Kaça alsam beğenirsin? 2 liraya. Yüzüme dik dik baktı. "Sen deli olmuşsun oğlum" dedi. Tamir etmek istedim. Cildi pek eski de. Nasıl, 5 liraya alabildiniz mi? Ne 5 lirası diye haykırdı. Dafi'ül Gumum, Deli Birader'in fıkra kitabı. İstanbul'da bir nüshası daha yok. Belki bütün dünyada bir eşi yok. İhtimal yazı da Gazali'nin kendi yazısı. Kaça aldınız? 180 liraya. Çok iyi dedim. Yazı kargacık burgacık türdendi. Cildini, kenarını sanki hırçın bir sıçan kemirmişti. Nakışlarının yaldızı solmuştu. Ben bu süprüntü parçasına bakarken amcam yeni ele geçirdiği mücevherleri çıkarıp "Bunu görmedin, bunu da görmedin" diye birer birer masanın üzerine bırakıyordu.
Bir takım divanlar, tarihler, tercümanlar filanlar ki hepsinden küflü bir mezar rutubeti çıkıyordu. Amcam hele yalnız kaldı kalalı bütün hayatını kütüphanesine hasretmişti. Benim şiirle, sanatla meşgul olmam, eserlerim, şairliğim çok hoşuna gidiyor. İkide bir de sen benim övünç kaynağımsın der. Fakat yeni yazıları, yeni kitapları kütüphanesine yine sokmaz. Kitaplardan yorulan gözlerimi çini kaplı duvarlara kaldırdım. Fiyatları şüphesiz bu kitaplar gibi yüksek olması icap eden yazıları okunmaz levhalar asılıydı. Kubbenin ortasındaki billur avize altın kakmalı zinciriyle kütüphanenin mütevazı sessizliğine uymayacak derecede muhteşemdi. Amcam okuduğu kasideyi bitirdikten sonra "Haberin var mı? Benim kütüphaneyi satın almak istiyorlar" dedi. Kim? Tanımazsın. Müsteşrikler. Ne kadar veriyorlar? Evvela 10.000 lira dediler. Sonra ben satmam deyince 15.000'e 20.000'e çıktılar. Ne diyorsunuz? Hatta 25.000 de verecekler. Aman amca hiç durmayınız, satınız dedim. Gözlerini okuduğu kitaptan kaldırdı, bana çevirdi. İçinde öyle bir burukluk, öyle bir serzeniş vardı ki, kütüphanemi satmak mı? Sonra ben ne yaparım? Gözlerini tekrar kitaba indirdi, çehresi bozulmuştu. Dargın, perişan bir tavırla, ben mezara, kütüphanem mezada diye başını salladı. Ses çıkarmadım. Elimdeki kitabı okur gibi yaptım. Ne kadar böyle sustuk bilmiyorum, bana çok uzun geldi. Gözlerim yazma satırların arasında gezerken kendim 25.000 lirayı düşünüyordum. Bu küçük bir servetti. Er geç benim olacak bir servetti. Zira amcamın bizden başka varisi yoktu. Hayatının o ölüme giden yolunda çok ilerlemiş olan bu ihtiyarcık dünyada en fazla birkaç sene misafirdi. İçimden birkaç sene daha diyordum, haydi 5 sene. Abı hayat içmedi ya bu. Acaba kütüphaneyi isteyen müsteşrikler kimlerdi? Soracaktım. Laf ta ağzımın içine geldi. Sormadım. Gözlüğün altında daha büyük, daha mavi, daha parlak görünen zeki gözlerinden korkuyordum.
Sanıyordum ki düşüncemi hemen anlayacak. Şimdiye kadar düşünmediğim bu hazır miras birdenbire bütün hayalimi doldurdu. Sanki kafam şişti, sersem oldum. Amcamla neler konuştuğumun farkında değildim. Kütüphaneden çıktık, salona geldik. Yemeğe oturduk. Ben bir roman alemi içinde gibiydim. Amcamın ikide birde senin bugün bir dalgınlığın var, sende bir şey var dediğini hatırlıyorum. Sofrada yemeğimi yerken beynim benim vücudumun dışında, benim irademin haricinde, benim ruhumun uzağında yabancı bir makineymiş gibi işliyor, düşünüyor, planlar kuruyordu. Kafamın içinde doğan fikirlere hükmedemiyor, susuyordum. Öyle ya, bu zavallı ihtiyar mutlaka yakında ölecekti. Kütüphane 25.000 lira, köşk, bağ, Faik Paşa yokuşundaki apartman filan 70-80 bin lira da bunlar 100 bin liralık bir servet. Artık burada yaşar mıydım? Doğru Avrupa'da soluğu alacak, zevk içinde hayatın tadını çıkaracaktım. Fakat ya bu ihtiyarcık evlenmeye filan kalkarsa? Fakat mümkün mü? Beynimin içinde tiz, keskin bir şeytan sesi, niçin mümkün olmasın dedi. Ben mümkün değil, mümkün değil diye dişlerimi sıktım. Hayır, pek mümkün. Yarın birdenbire işitirsin. Bu fena, tabii fena. Evet, ya evlenirse? Hiç bunda şüphen olmasın. O vakit 100.000 lirayı rüyanda görürsün. O halde beynimin içinde çınlayan şeytan sesi böyle bir hareketin önüne geçmelisin diye adeta korkunç bir emir verdi. Böyle bir felaketin nasıl önüne geçebilirdim? Evet, bu hakiki bir felaketti. Ta ayağımın dibine gelmiş 100.000 liranın ihmalciliğim yüzünden uçup gitmesi. Beynim yine irademin, hatta idrakimin dışında sihirli bir saat gibi işliyordu. Gözlerimi amcama kaldırdım. Küçük kaşığıyla pilavını ağzına götürüyordu. Sakalının altından beyaz, zayıf boynunu gördüm. O beyaz yere 2 dakika bastırılsa 100.000 lira birden benim olacaktı. Fakat ruhumda zehirden şimşekli ateşler bırakan şeytan sesi, budala mısın dedi. Neden korkuyorsun? Korkuyorum. Hayır korkma. Sen öyle adi katiller gibi amcanın boğazına basıp boğmayacaksın. Ya ne yapacağım? Bir şey yapmayacaksın ki kanun seni mesul edemeyecek. Nasıl? Arkadaşın bakteriyolog Sabit'ten biraz tifo mikrobu alacaksın.
Ey, bu mikropları amcanın gece içtiği suya atacaksın. Tifoya tutuldu mu, doktorlar onu iyi etmeye çalışırken sen yine mikroplu suları ona ilaç diye vereceksin. Bir hafta içinde mutlaka ölecek. Sen de herkesle beraber ağlayacaksın. Senden kimse şüphelenmeyecek. Bilakis acını paylaşacaklar. Başınız sağ olsun diyecekler. Oh! Evet, oh! Birdenbire canlandım. Sanki ağır bir yükün altından kurtuldum, gözlerimi açtım. Elmasını soyan amcamı gördüm. Ne konuşmakta olduğumuzun yine farkında değildim. Bana, sen benim övünç kaynağımsın dediğini işittim. Geç vakit yattığım odaya çıktım. Kafamdaki cinayet planı kendi kendine genişliyordu. Karyolamın üstüne oturdum. Masanın üzerinde yanan mumun ışığı duvarlarda şekilsiz gölgeler kımıldatıyordu. 100.000 lira. Gözüm dolap aynasına kaçtı. Orada kendi hayalimi gördüm. Bana dik dik bakıyordu. Saçları ürpermişti, gözleri kanlıydı. Bu hayal bendim. Görmemek için yüzümü çevirdim. Gece hiç uyumadım. Kendimi görmemek için aynaya bakamıyordum. Evet, ben bir katildim. Bir caniydim. Bütün ahlak duyguları benim gözümde bir yalandı. Sabaha kadar beynimde bana kumanda veren şeytan sesinin akislerini dinledim. Tereddüt etme. Hayır, hayır yapamayacağım. Yapacaksın. Yapamayacağım. 100.000 lirayı kaçıracaksın. Kaçsın. Sen budala değilsin. Sabahleyin erkenden amcamın yanına indim. Zavallı ihtiyar balkonun önünde sütünü içiyordu. Beni heyhat, övünç kaynağını gülerek karşıladı. Ne o? Rahatsız mısın dedi. Sararmışsın. Bir şeyim yok. Rahat uyudun mu? Evet dedim. Sonra birdenbire ellerini öpmeye başladım. Şaşırdı. Gözlerimden galiba yaşlar akıyordu. Öldürdüğü mukaddes vücudun üzerinde pişman olan bir katil gibiydim. Ben artık insan değildim. Sizden bir istirhamım var diye inledim. Böyle doğal olmayan hareketimi ilk defa gören amcam ne diyeceğini bilmiyordu. Kafamdaki şeytanın varlığıma indirdiği darbeyi, manevi iflasımı asla duymuyor. Ne oluyorsun oğlum, ne oluyorsun diyordu. Hiç, vaat ediniz ki istediğimi yapacaksınız. Söyle ne istiyorsun? Evvela reddetmeyeceğinizi vaat ediniz. Ellerini çekti. Peki söyle vaat ediyorum dedi. Peki.
Ben sizin varisinizim, şüphesiz. İstiyorum ki bütün servetinizi daha sağlığınızda milli müesseselere vasiyet edesiniz. Fakat niçin? Ben böyle istiyorum işte. Ama niçin? Gece neler düşündüğümü, bir an evvel bu 100.000 lirayı ele geçirmek için nasıl kendisini görünmez bir silahla öldürmeyi kurduğumu söyleyecektim. Söyleseydim o benim kimliğimi tanıyacak, fakat belki şimdi biraz daha rahat bulacaktım. Lakin hayır, bu cesareti gösteremedim. Kendimde olmayan fazileti yine iğrenç maneviyatıma perde yaptım. Yalanlar öğürmeye başladım. Sözde ben gençtim. İhtimal bu kıymetli kütüphaneyi satar, memleketten dışarı çıkmasına sebep olabilirdim. İstiyordum ki bu mühim miras millette kalsın. Pekala dedi. Kütüphanemi millete vereyim. Fakat başka akarlarımı onlara da istemem amcacığım. O kadar hastalar var, yetimhaneler var. Silinecek gözyaşları, sarılacak yaralar, teselli edilecek dullar, öksüzler, kimsesizler var. Ben söylerken derin bir hayretle, şaşkın bir hayranlıkla yüzüme bakıyordu. Zavallı karşısındaki mahlukun ne alçak şey olduğunu anlayamadı. Doğruldu, beni kucakladı. Alnımdan öptü. Sen benim övünç kaynağımsın dedi. Evet, ruhumdaki insanlık ideali, o üç ahlak meşalesi ebediyen söndü. Bir gece içinde korkunç, iğrenç bir katil oldum. Şimdi karanlık bir çöldeyim. Bir hayvan gibi meyusum. Artık insanlık cennetine, iyilik, doğruluk, güzellik cennetine bir daha dönemeyeceğim. Son defa yalanlarımla aldattığım zavallı büyük ihtiyar da benim gibi iç dünyasının eyleminden ürküp kaçan korkak bir sefili yine faziletli sanacak. Bu sefile övünç kaynağım diyecek.